İstiklal TV'de ben İbrahim Çim yeni bir program yapıyoruz. Şu anda Eğitimsen Başkanı Mahmut Bey ile birlikteyiz. Mahmut Bey'e şu anda soruyorum. Sendikanıza insanlar ne için üye olsun? Bununla ilgili ne gibi çalışmalarınız var?
Biz Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak 1990'lardan bu yana ki TÖS'ten, TÖBDER'den gelen bir geleneğin devamıyız. Kamu emekçilerinin ekonomik, özlük, sosyal, demokratik ve yaşamsal tüm haklarına dair mücadele yürüten, alanlarda kurulmuş, birilerinin emriyle kapalı kapılar ardında değil, iş yerlerinde kurulup bugüne kadar gelmiş bir sendikayız. Bu yüzden de zaten uluslararası kurumlarda Eğitim Enternasyoneli başta olmak üzere Türkiye'de eğitimciler açısından sendika kabul edilen tek sendika Eğitimsen ve Eğitim Enternasyoneli'nin tek üyesi Eğitimsen. Diğerleri hükümet yandaşı ya da farklı şeylerle kuruluşları ve şeyler nedeniyle mücadele yürütemedikleri mücadele nedeniyle sendika olarak kabul görmüyorlar. O yüzden de biz eğitim emekçilerinin sesi olarak iş yerlerinde, alanlarda, halkın vicdanında temsiliyet gören bir sendikayız. Tüm eğitim emekçilerini de bizlerin sesine güç katmaya çağırıyoruz.
Bu görüşte olanları sendikanıza davet ediyorsunuz, doğru mudur?
Her görüşte olanları.
Her görüşte olanları.
Tabii. Yani sendikalar emek örgütleri.
Evet.
Emekçi kimlikleriyle kendi özgün kimlikleri ne olursa olsun, yani dilleri, dinleri, inançları, etnik kökenleri ne olursa olsun hepsini çatımız altında mücadelemizi büyütmeye çağırıyoruz. Çünkü biz bir emek örgütüyüz. Emekten yana, insanca bir yaşamdan yana mücadele ediyoruz. O yüzden de bizim için şu görüş, bu görüş diye bir şey söz konusu değil.
Peki efendim siz eğitim geleneğinden gelen öğretmensiniz tahmin ediyorum.
Ben öğretmenim.
Kendinizi bir tanıtır mısınız? Millet sizi de tanısın bu arada.
Tabii. Mahmut Sümbül ben. Yenişehir Mahmut Aslan Anadolu Lisesi'nde biyoloji öğretmeniyim. 39. yılımı çalışıyorum. 1990'dan beri de sendikal mücadelenin içerisinde, KESK'in içerisinde, Eğitim Sen içerisinde mücadele yürütüyorum. Farklı kademelerinde sorumluluk aldım. İki dönemdir de şube başkanlığı yapıyorum. Biz de tüzüğümüz gereği zaten bir başkan ya da başkanlık yürüten bir arkadaşımız en fazla iki dönem yürütebilir. O nedenle benim son dönemim.
Bu dönemle birlikte tüzük gereği bayrağı başka bir arkadaşa devredeceğim. Bizim iş kolumuz içerisinde sadece öğretmenler yok. Bu bir sadece öğretmen sendikası değil. Hizmetlisinden, memuruna, teknisyeninden, veri elde eden çalışanına, üniversitedeki akademisyeninden tuttu, üniversitedeki memuruna kadar, halk eğitimdeki çalışanlarına kadar geniş bir yelpazemiz var. O yüzden eğitim ve bilim emekçileri diyoruz. Bu bir sadece öğretmen sendikası değil. Eğitimin, bilimin içerisindeki tüm bileşenler bizim üyelerimizdir, yoldaşlarımızdır, arkadaşlarımızdır, bize üye olabilirler.
Peki efendim, üye olmak isteyenler için aidatlarınız ne kadar? Onunla ilgili bir bilgi alabilir miyim?
Yani o tabii 4688 sayılı sendikalar yasasıyla belirlenmiş kamu emekçilerin aidatları var. Aidatlar konusunda şu notu da düşmüş olayım. Biz diğer sendikalardan farklı olarak aidatımızın devlet tarafından ödenmesini değil, çünkü toplu sözleşme sürecinde masaya oturduğumuz tırnak içinde karşı taraf dediğimiz şey bakanlık. Yani hükümet adına görüşme yapıyoruz.
Biliyorum.
Aynı zamanda aidatlarımızı da onlar ödüyorlar. Bu sendikalar ruhuna aykırı bir durum. Aidatların üyelerimizin, çalışanlarımızın şeyinden kesilmesi, ücretlerinden kesilmesi gerekiyor. Dünyanın her yerinde böyle ama Türkiye'de işler böyle yürümüyor. Böyle yürümediği için de bunun üzerinden palazlanan yandaş sendikalar bu konuda sarı sendika görevi de görüyorlar. Onu da vurgulamış olayım bu sorunuz vesilesiyle.
İşte esas önemli olan şu efendim, biz olağan olayları değil, olağan olayları değiştirmek için neler yapmamız gerekiyor? Biz esas onların üzerine düşüyoruz ve sizlerin bu konudaki önerilerinizi almak isterim esas.
Evet. Hı hı. Ya biz eğitim alanındayız, bilim alanındayız. O yüzden de eğitim ve bilim bir ülkenin geleceğine yapılabilecek en büyük yatırım. Sağlıkla birlikte insana yapılabilecek en büyük yatırım. Biz bu ülkenin geleceği olan gençleri yetiştiriyoruz. Gelecekte bu ülkeyi yönetecek olan gençlerin eğitiminden sorumluyuz. Bu açıdan da bizim yaptığımız işler çok çok önemli, çok çok değerli. Bu konuda eğitimin parasız olması, herkesin eğitimden eşit faydalanması, eğitimin demokratik olması, herkesin eğitim süreçlerinin içine girip tartışabilmesi, fikirlerini paylaşabilmesi önemli. Eğitimin çağdaş olması çok çok önemli. Bilimden yana olması çok çok önemli. Eğitimin laik olması çok çok önemli ve eğitimin herkesin kendi ana dilinde olması önemli. Bu temel ilkeler üzerinden parasız, demokratik, bilimsel, çağdaş, laik ana dilinde bir eğitim mücadelesi veriyoruz. Tüzüğümüzde de zaten Eğitime dair savunduğumuz hatlar bunlarla sınırlı. Bu açıdan bu ülkenin geleceğine dair yapılacak işler de eğitimde fırsat eşitliği, demokratik bir eğitim önemli. Şu ana kadar hep öğrencileri okullara yönlendirirken sınav odaklı bir sistemle öğrenciler okullara yerleşebiliyorlar. Maalesef böyle Avrupa'da eğitimin geliştiği yerlerde öğrencinin yeteneğine, ilgisine göre yönlendirme yapılırken bizde maalesef ilkokuldan ortaokula geçerken bir sınav uyguluyoruz. Ortaokuldan liseye geçerken bir sınav uyguluyoruz ve böylece öğrenci hangi mesleği seçeceğini sınavda, yani birkaç saatte göstereceği bir çabayla ortaya çıkıyor ki bu şöyle bir eşitsizliği de beraberinde getiriyor. Türkiye'nin mesela Mersin örnek vereyim. Mersin merkezde, Mersin İçel Anadolu Lisesi'nden ya da Mersin Fen Lisesi'nde okuyan bir öğrenci ile Gülnar'ın en ücra köşesinde okuyan bir öğrenciye aynı sorular soruluyor. Bu haksızlık, bu insafsızlık. Oysa bu öğrencilerin eşit fırsatlardan geçmediğini, eşit koşullarda yarışmadığını biliyoruz. Ülkemizin 7 bölgesine baktığımızda, kırsaldan merkeze doğru baktığımızda bu eşitsizlik daha da artarak devam ediyor. Özellikle okulların tam açılacağı döneme yakın, yani asgari ücretle çalışan, işte bugün şu an toplu görüşme süreci devam ediyor. Kamu emekçileri %10'luk zamlara mahkum kalıyor. Oysa kırtasiyelerin bile, kırtasiye ücretlerinin bile %35-40 arttığı bir ülkede, servis ücretlerinin, yemek ücretlerinin, yol ücretlerinin yükseldiği bir ülkede eğitim eşitsizliği, fırsat eşitliği daha da artıyor. Bu da bizim sınav odaklı bir sistem değil, öğrencilerin ilgilerine, yeteneklerine, severek yapabilecekleri işe göre yönlendirmelerinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda bunun için de mücadele ediyoruz.
Efendim, bundan 40 yıl önce bu konuları aynı şekilde konuşuyorduk. 40 yılda bundan çözüm bulunamamasının sebebi nedir?
Yani onu aslında çözüm bulamayanlara sormanız gerekiyor. Çünkü gerçekten sorunlar böyleyse, hani sorunlar aynıysa bizim aynı sorunları dile getirmek gibi bir zorunluluğumuz var. Bir de böyle bir şey, şöyle bir şey yapıyoruz. Biz Eğitimsen olarak TÖS'ten, TÖBDER'den gelen bir gelenekle demokratik eğitim kurultaylarıyla alternatif de geliştiriyoruz. Yani sadece sorunları dile getirip yakaran, sızlayan değil, aynı zamanda çözümün ne olması gerektiğini, müfredat nasıl olmalı, eğitim nasıl olmalı, eğitimin sorunları neler, nasıl giderilir konusunda da Görüş ortaya çıkaran kurumlarız. Fakat maalesef hükümet şu ana kadarki pratikleriyle ben yaptım oldu mantığıyla hareket ediyor. Kendi birkaç yandaş kurumu dışında diğer kurumların görüşlerini almak konusunda, onları uygulamak konusunda ketum davranıyor. Öyle olduğu için de maalesef 40 yıldır aynı sorunları konuşmaya, aynı problemler içerisinde cebelleşmeye devam ediyoruz. O yüzden de hani bunun müsebbibi olan sisteme bu şeyleri sormanız daha iyi olur diye düşünüyorum.
Mutlaka son 20 yıldır aynı iktidar var ama ondan önce o 20 yıldır da başka iktidarlar vardı.
Aynı hükümet tarafından tabii. Hı hı.
Yine bunlar bir çözüm bulunmadı ve
Aynen, aynen. Yani her iktidar sizin de bildiğiniz gibi çözüm olmak için geliyor.
ama maalesef
20 yıldır gelen iktidar koalisyonlardan dert yanıyordu. Her seferinde bir partinin yönettiğini, bunu iyi yönetemediğini söylüyordu. 20 küsur yıldır kendisi yönetiyor ama daha kötüye doğru gidiyoruz.
oldu efendim. Başka ne diyebilirim?
Hı.
Şu anda düşünüyorum, bakıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sayın izleyiciler, benim şu anda aklıma gelen sorular bunlardır. Bu konumuzun dışına çıkmak istemiyorum. Konumuzun dışında biz kendimiz konuşuruz. Şimdilik hoşça kalın. Bir başka programda buluşmak üzere.
Teşekkür ediyorum.